Olaya bak ya. Yazıklar olsun.
5 TL lan.
Gözleri de bak kedi gibi parlıyor.
Tamam işte abla ya.
Artist ya. Evet. Kankiler gezmenin
Alev kökten oluyormuş.
İşte bırak uğraşma ya şurada.
sonuçta evdeyiz. Ateş, baban, anne.
Anne ne yaptı? Kaçırdı mı seni?
Anneciğim bırak beni.
Annesi bırak onu.
Evet, günün şeyi tamamlanıyor.
Cüneyt öğrendim bak, yukarı doğru böyle kesiyor. Gel ben keseyim senin saçını.
Ben keserim seni ya.
Ben de seninkini kestim gel.
Dur ben gerçekten
Daha fazla kıpırdama bence.
Kuaförcülüğe başlıyormuş birazdan herkes.
Ben yapardım.
Baba da ışık çekiyor.
Baba da ışık çekiyor.
Alle ist gut, kannst ein bisschen was für die Urlaubskasse gebrauchen, oder?
İşte ne oldu?
Babanın her şey mevcut.
Olamaz böyle bir şey. Bu kadar şanssızlık olamaz.
Ama yandı söndü.
Evet.
Yandı söndü mü?
Temassızlık var galiba. Veya içeriden bir yerden mi çıktı?
Cunda Adası'ndan yolculuğumuz başlamış bulunuyor. Arkadaşlar görüşlerinizi alalım lütfen. Volkan Bey.
Valla ne yapayım işte. Benim yatı bugün çıkarmak kısmet oldu.
Çok aşkım orada.
Bugüne kısmetmiş, ne yapalım artık. Bakacağız, Yunan'a doğru gidiyoruz.
Bugün Volkan'ınkiyle geziyoruz, yarın Bülent yatıyla gezdirecek bizi.
Evet aşkım.
Sen entel takılıyorsun biraz, otantik takılıyorsun galiba, senin yat orada.
İyi de benim tekne yok kardeşim. Benim sürat teknesi olduğu için hepiniz sığmıyorsunuz. 4 kişi alabilirim.
Olmaz
Oo, günün bombası.
Cüneyt'im jet ski ne yaptın?
Jet ski unuttuk ya. Servisini yaptırmamışım ya.
Yapardım arasına 2 dakikada ya.
Evet Sabiş anne.
Allah bu geceye ben de dahil oldum. Çok memnunum.
Alev Hatun.
Ay çok güzel, üfür üfür.
Şunu koy ya.
Sina.
Çantana koy. Varım. Ödemeyi yaptın mı? Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel. Her şey deniz güzel, tekne güzel.
Bak martıları çek, martıları.
Martılar güzel. Evet, yolculuğumuz devam edecek. Size kısa kısa filmlerle sesleneceğiz.
Yalnız ön tarafa geçersen ön taraftaki şeyleri çekebilirsin bak şurada. Gel gel ön tarafa geç. Ön öne. Oradan değil dışarıdan.
Ha bekle.
Aman teyzem dikkat et ha.
15 liraya.
Ben de aldım ya.
Hayır, bunlar daha pahalı ama.
Neredesin?
İncirli Adası.
2.30. İncirli Adası'ndayız. Yatı çektim sağa. Gireceğim sola. Hadi gelin.
Şöyle lacivert şortumu bulamıyorum.
Bilmem aşkım.
Nasıl bunun içindeydi ya? Arabaya bıraktım. Arabanın içinde duruyordu.
Almadın mı? Dedim sana her şeyi al diye.
Ama
Arabadan her şeyi toplan. İstiyorsan Volkan'ın ikinci şortu yanında verebiliriz.
Var bir tane daha şort var bende istersen.
Stres yok aşkım.
stres yok değil ama var yani.
Enişte bende ikinci şort yok.
Çünkü ben de ekstradan koydum ya.
Ama bak şimdi kamerayı olayı kapatalım, fotoğraf olayına geçeceğiz. Ben de alıyorum, bekliyorum. Hadi gelin.
Vallahi alınmış.
Atlarken çekiyorum hadi.
Arabanın içinde her şey alınmış. Benim şortum alınmamış hala.
Bir taneciğim ben...
Ama kremlerin alınmış.
Ekstra
Bak şimdi yavaş çekimdesin Jale, farkında mısın?
Farkındayız.
Ağırdan al.
çekiyorum.
Yavaş yavaş.
Neydi o çekim istiyor oradan yap.
Volkan kıvırma.
Slow motion yap bize.
Hayır, normal çekimdeyim. Su nasıl?
Su var ya mükemmel. Bildiğin akvaryum gibi dibi görünüyor.
Allah.
Çok güzel gerçekten.
Vallahi çok güzel.
Mükemmel yani harbiden.
Bir şey bulmadan çıkmayın.
Ya bu sene tatilin tadını çıkarmadım derseniz yalan söylersiniz.
İyi oldu. Evet. Dalıyoruz. Ve midyeleri çıkartıyoruz.
Ateş de burada.
Ateş de burada.
Ateş yaklaş biraz.
Evet. Dalıyoruz.
Var mı bir şeyler?
Var. Geliyorum.
<laughs>
Tüm midye buldum lan.
Midye? Ateş hani midyeler teyzeciğim?
Ha?
Hani midyeler? Buldun mu?
Buldum.
Süpersiniz.
Tamam, kes.
Çıkmayı denesenize. Bir çıkmayı deneyin. Evet, Volkan Akova ve Alev Akova koylarda yakalanmıştır paparaziye. Bu sene kendisini mayo ile göstermek istemiyordu ama yakalanmış bulunuyor. Evet, Bülent Ürün mavi donuyla kendilerine doğru yüzmekte. Sami Hatun ve Ateş Akova kendilerine yaklaşıyorlar.
Gel kız nasıl yiyorsun? Al. Sen kızlar ayağını yere koyuyor. Bak.
Evet, gözlüğü atsana.
Bizi bulsalar bizi de yiyecekler ha.
Allah insanı aç bırakmasın.
Vallahi. Şuraya bakın ne kadar güzel.
Çok da şeker. Bak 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 Jali bak tam tepede uçuyor.
Balıklarımız da pişiyor orada öyle.
Kim almadı balık? Kaç?
Afiyet olsun.
Kim ister balık?
Bana
Nasıl alsam mı?
Ayı boğan götürdü hepsini.
Bana bak, öküz boğan. Konuşma fazla.
Ali ayı boğan öküz boğan.
Balık kim ister başka? İki tane daha var üstünde.
Ben de alayım bir tane.
Bir tane başka.
Sami anneyi unutmayın lütfen. Ana kraliçemiz.
Ateş balık.
Ateş balık. Bir tane de ateş istermiş.
Tamam.
Ben sana vermedim mi?
Ich kann nicht gleich.
Hindistan cevizi.
Nein, es ist mir einfach kalt. Früher war ich nicht so. Hast du das Baby?
Du, früher war ich nicht so.
Vallahi ya. Hatırlamıyor musun Cüneyt? Sulardan çıkmıyor.
Göbeğin nasıl çıkmış?
Göbek kocaman. Abi
Katında.
Ne? Aşkım görüyor musun? Göbeğimle dalga geçiyorlar.
Hadi atla da görmesinler.
Olsun görsünler.
Atlama suya, yavaş in.
Nasıl ineyim buradan?
Bayağı bırak kendini hadi.
Bırakayım mı öyle?
Al kanka çok.
Boyumuz yetiyor mu? Yetmiyor benim boyum
Yeter yeter gel.
Ya.
Gel gel burada gel.
Aa boyum yetiyor Şat. Bak.
Aa, Jale'nin yanına. Jale senin yanına geliyor.
Abi bak ne buldum.
Bak burası yetiyor.
Abi. Buraya gel. Bak ne buldum. Tut elinde.
Koydum. Ben gidiyoruz zaten. Gel sen de yüz. Zor balık mı? 50 mi lan 50?
Nihayet karayı gördüm.
Fazla oynama. Bu kısımlarda takılacağım. Burası ateş var.
Ben peşine kalmamış.
Afiyet olsun aşkım.
Veysel Kaptan. Dondurma lokmalar lokmalar bize.
Afiyet olsun kanki.
Sağ ol kanki.
Meşhur lokmacı nasıl?
Vallahi çok güzel.
Tur nasıldı?
Çok güzeldi, süperdi. Çatlamak üzereyim.
Afiyet olsun.
Hala yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Ne yapayım be canım, kızamık çıkaracağım bu havada, o kadar lokma mı yenir ya?
Aşkım afiyet olsun. Nasıl? Güzel mi? Alev Hanım, ne haber? Afiyet olsun.
Bunu al kocana ver.
Olay budur.
Jale.
Evet.
Dondurma istiyorsan git söyle şu anda.
Yok, istemiyorum. Bangır bangır müzik son ses. Gün bitti. Aşkito. Teşekkür ederiz. Güzel bir gündü.
Gün bitti mi? Gün bitti mi?
Yani deniz sefası ve göbekler bitti.
Tatildeyiz, ne diyor ya?
Vallahi gün daha yeni başlıyor.
Yani saat daha 6:30
Evet.
Gün daha <laughs> yeni başlıyor.
7.
Vallahi geldik direkt am Strand. Ganzen Tag gechillt, gegessen, getrunken, Beach Party gemacht.
Beach Party.
Ja.
Und jetzt gehen wir nach Hause.
Jetzt
Jetzt gehen wir noch.
Oh, jetzt suchen wir uns zu
suchen wir uns ein Zuhause.
Suchen wir.
Hause.
Jetzt gehen wir essen.
Ein Einzelzimmer zu viert.
Ein Einzelzimmer zu viert.
Diesmal kein Şans.
Was, Schatzi?
Keine Chance. 3 gegen 1.
Ben hala oynamaya devam ediyorum. Hoppa. Alaçatı'da otelimize geldik. Odamızın adı Karadağ. Böyle bütün günün yorgunluğu. Odalar böyle taştan. Çok güzel.
Yarın çıkardı beni baştan.
<laughs> Çok harika. Kırlangıç Butik Otel. Mavi boncuğumuz da var burada. Böyle.
Butik değil aşkım, Kırlangıç Otel burası. Butik yok.
Butik otel aşkım. Bak.
Butik değil aşkım.
İyi peki. Aşkım bir bak bana.
Hangi bakışla?
Nasıl bakmak istiyorsun? <laughs> Maymun. Evet, şimdilik bu kadar.
I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Turn up. I'm in love with the coco. Whip it through the glass, nigga.
Alo Şati. Happyland. Solemar. Evet. Alaçatı'dayız. Çok güzel bir ortam. Tatil güzel devam ediyor. Yalnız bugünkü lüksümüz bayağı lüks. Yani <laughs> denizin tam kenarındayız. Cüneyt, şöyle çekeyim.
Ver çekeyim sizi.
Al. Şimdi Cüneyt'e kamera devam ediyor. Evet, kahvaltımızı ettik. Güzel duşumuzu aldık. Denize düşürme aman ha Cüneyt. Böyle denize sıfır bugün güneşleniyoruz. Alaçatı, Solemar Beach. Güzel ya. Her şey çok güzel devam ediyor. Hemen lup buradan suya. Güneşten sıkıldığımız an. Gel Tina. Gel ins Wasser. Cumburlap.
Bugün kim çıkıyor buraya?
Bugün Ozan Doğulu burada. Kendisini izleyeceğiz. Huhu, machen wir heute. Güzel olacak. Hafif rüzgar da var. O yüzden sıcaktan bunalmıyoruz. Herhalde deniz kenarında olduğumuz için büyük bir avantaj. Güzel. Biz güzeliz. Siz güzelsiniz. Herkesi çok seviyoruz.
Bye bye. Bye bye.
Hesap mı vereceğiz bundan sonra?
Siz de haklısınız tabii. O zaman bu şarkı özgürlük için gelsin mi? Özgürlük için kocaman bir alkış alabilir miyim? Solemare! Bu kadar mı? Hey! Yık burayı! Emrah'cığım karıştırma çocuğum. Elleme evladım. Abicim. Özgürlük için. Bütün alkışları havada görmek istiyorum Sole. Hadi!
Bana demiştin ya sen, yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek. Sevgi bizim için yok artık, yok artık bir daha sevmek. Hani giderken bana demiştin.
Aşkım rehberliği sen yapacaksın.
Hayatım şu karşıda gördüğün Ege'nin deniz suyu. Aşağıda gördüklerim balık. Tek bunlara dikkat et, düşürürsün telefonu.
Aman bir de düşürürüm. Yemekler yedik tabii, balık şeyler boş. Tabaklar boş.
İyi de bu ne şimdi gözümün içine?
Aşkım yorgun görünüyorsun.
Hem de nasıl?
Vallahi.
Dana gibi yedik.
<laughs> Kamerada çekiyor, biz de onu çekelim.
Kim yapıyor bu? Kim atıyor bunları kameraları yukarı?
Ayak kardeşim değil mi?
Böyle bir güzellik. Aşkım sen de beni çek birazcık.
Rahatım.
Nasıldı yemek?
Yemek harikaydı her günkü gibi.
Çok mu yiyoruz ne? Farkında mısınız?
Vallahi azar azar yiyoruz, çok yiyoruz.
Öyle mi yapıyoruz?
Aynen.
Biraz abartıyoruz sanki ya.
Biraz kulisi de çeksene.
Oraları çektim zaten. Bu ikinci video. Tam ben röportajımı verecektim.
Açık çay buraya. Alayım ben üstüne.
Nazara geldi, dayanamadı. Değil mi Aşkito? Gökhan Türkmen de karşıda konser veriyor. Birazdan gidip kendisini dinleyeceğiz.
Kahve.
Tina Can da burada. Eno. Çaylar da geldi. Siz de bizi çekin biraz Cüneyt. Evet, şimdi çay keyfimizi yapacağız.
Bunları hep montajlayacak mısınız şimdi?
Efendim?
Montajlayacaklar bunları.
Evet, yemeğimizi de yedik. Şimdi çayımızı içiyoruz. Biraz fazla yedik galiba. Şiştik. Şimdi burası Çeşme mi aşkım? Çeşme, liman. Musluk.
Burası Musluk Limanı.
Biz Musluk Limanı'ndayız şu an arkadaşlar. Eşimin tabiriyle artık.
Yok, yeni adıyla Çeşme, eski adıyla Musluk.
Musluk. Ama Bülent Ürün <laughs> sayesinde burası bir musluk olmuştur. Her neyse fazla kafa ağrıtmıyoruz. Herkesi kocaman öpüyoruz. Ve gidiyoruz. Zülbiş teyzeciğim.
Ben
Nasılsın canım?
İyiyim valla.
Ne güzel burada da buluştuk böyle.
Evet.
Çeşme'de, Çiftlikköy, Cüneyt.
Kadıncağız kaçtı bizim oğlum.
Keyifler nasıl?
Torunuma tatil yaptırıyoruz.
Keyifler her zamanki gibi tatilde bomba gibi.
Afiyet olsun.
<laughs>
Keyifler nasıl Tina?
Hava sıcak.
Güzel. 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 Hava güzel. Her şey güzel.
Hava güzel, hava sıcak.
Harika, ne güzel esiyor değil mi?
Mete, afiyet olsun.
Denizdeyiz. Mete, konuşsana kameraya. Sağ ol.
Annene selam söyle, annene gönderdi.
Hello de.
Söyle bir şey anneciğim.
Hello mami de, mami. Hello.
Söyle anneciğim, seni çok seviyorum.
Ay ben seni yerim teyze.
Çocuğun sesini şey yapmamız lazım.
Tuncay abi, memleket nasıl?
Ne oldu?
Çok güzel ne oldu?
Vallahi değil mi? Memleket bir başka.
Yaşanacak yer burası.
Yani. Aşkım, tatil nasıl gidiyor?
Türkiye çok güzel, Rakip Balik çok güzel. Yine gelecek ben.
Yine geleceksin. <laughs> Okey peki. Bir de sen beni kısacık çek aşkım. Evet, Çeşme Çiftlikköy değil mi Tuncay abi?
Jale'nin kısasına bak.
Böyle buluşuruz işte yani. Avusturya burada buluştuk. Güzel, her şey mükemmel. Öpüyoruz her zamanki gibi. Aşkım bugün Ağustos böceklerine taktı. Sesler duyuluyordur herhalde. Dur bir susayım. Evet, Ağustos böcekleri konser veriyor.
Şerefsizler kafamızı şişirdiler.
<laughs> Was sagst du dazu, Tina?
Ohne Worte. <laughs>
<laughs> Ganz laut unser Garten nehmen wir auf. Kahvaltımızı ettik. Böyle güzel şirin bir yer. Gerçekten. Güzel zevkle hazırlanmış her şey. Keyif hama. Burası da gerçek kuyuymuş. Öyle. Bizimkiler Ağustos böceğini keşfetmekle meşgul.
Wegen deinem T-Shirt. Hab da Angst schon.
Seni bir ısıracaklar da göreceksin aşkım. Seni bir ısırsınlar da gör.
Gene gelmiş Cüneyt.
Evet, Bülent Ağustos böceklerinle yarışıyor Cüneyt.
Onları kovalıyor sabahtan beri.
Onları <laughs> kovalıyor sabahtan beri ve hayat hikayelerini çözmeye çalışıyor.
<laughs> Ha, tam ikinizi alıyor bak.
They let you wonder, just to shock you see. He left us the sun. Atoms in the air, organisms in the sea. Sun and yes man are made of the same things.
Deminki olay çok iyiydi ya darbukayla.
Ne oldu, bitirdiler mi bizi?
E bugünlük de bizden bu kadar. Tabii de DJ Emrah.